Gökyüzüne baktığında parlayan yıldızlardan birinin aslında tek başına olmadığını biliyor muydun? Bugün seni gökyüzünün en parlak altıncı yıldızı olan Capella ile tanıştıracağım. Capella, Arabacı takım yıldızında yaklaşık kırk iki ışık yılı uzaklıkta yer alır. İlk bakışta altın sarısı rengiyle tek bir yıldız gibi görünür ama gerçek çok daha ilginçtir. Çünkü Capella aslında dörtlü bir yıldız sistemidir. Yani gözümüze tek bir ışık gibi gelen bu yıldız aslında birbirine yakın dönen dört farklı yıldızdan oluşur. Bu sistemde iki dev yıldız ve onlara eşlik eden iki küçük kırmızı cüce bulunur. Ana yıldızlar Güneş'ten çok daha büyük ve parlaktır. Hatta Capella, Güneş'ten yaklaşık yüz kat daha fazla enerji yayar. Kış aylarında kuzey yarımkürede gökyüzüne baktığında Capella kolayca fark edilir. Altın rengindeki parlaklığı gecenin karanlığında adeta bir fener gibi parlar. Bu nedenle eski çağlarda denizciler için bir yol gösterici olmuştur. Antik Yunan mitolojisinde Capella bir keçiyle ilişkilendirilmiştir. Capella kelimesi Latince'de küçük keçi anlamına gelir. Hatta bu nedenle gökyüzündeki arabacı takım yıldızında Capella genellikle omzunda bir keçi taşıyan bir figürle betimlenir. Capella sadece parlaklığıyla değil, gökyüzündeki konumuyla da önemlidir. Kuzey yarımkürede neredeyse tüm yıl boyunca gözlemlenebilir ve bu özelliğiyle tarih boyunca takvimler, tarım zamanlamaları ve hatta mitolojik hikayeler için bir referans noktası olmuştur. Kısacası Capella sadece gökyüzünde gördüğümüz bir ışık noktası değil, aslında iç içe geçmiş bir yıldız sistemi. Binlerce yıldır insanlığa yol göstermiş, bilim insanlarına ilham olmuş kozmik bir hazine. Bir dahaki sefere gökyüzüne baktığında Capella'yı gördüğünde, onun sadece bir yıldız olmadığını, dört farklı yıldızın ışığını bize ulaştırdığını hatırla.